İnanılmaz güzel görünüyor. Böyle. Ay. Biraz sıcak. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size milföylü tatlı yapıyorum. Çok kolay, 3 malzemeli. Hemen size malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçiyorum. 3 tane milföy hamuru, 2 dolu dolu çorba kaşığı kakaolu fındık kreması, 1 yumurta sarısı, isteğe bağlı da pudra şekeri. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle tezgahımızı unlayalım. Şöyle. Milföyleri koyalım. Şöyle birleştirelim arkadaşlar. Böyle elinde. Bu da üçüncü. Güzelce birleştirelim. Üzerinde biraz un koyalım. Şöyle yavaş yavaş açalım. Hamuru açtım arkadaşlar. Şimdi Nutella sürelim. Şöyle her köşesinde sürmemiz lazım. Sürdüm. Şimdi saralım. Böyle güzelce. Sardıktan sonra fırın tepsisine alalım. Üzerinde yumurta sarısı sürelim arkadaşlar. Yumurta sarısı sürdükten sonra 180 derece ısıtılmış fırına verelim ve pişirelim. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Size bağlı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi pişirelim. Pişti. Şimdi servis zamanı. 20 dakikaya yakın pişti. Biraz soğutalım ve servis yapalım. Keselim arkadaşlar. Şöyle bakın. İnanılmaz güzel görünüyor. Şöyle. İçi şöyle bakın. Şöyle.
Da pudra şekeri koyalım. Çay demlene kadar hazır oluyor. Toplam şöyle yarım saat sürdü. O kadar kolay ki. Afiyet olsun.